Devlet çıkıp diyor ki, devlet de demek istemiyorum ismine de, Bahçeli adı devlet ama yazık ne adına layık. Şimdi sarayın kapısında bahçıvanlık yapıyor da. O çıktı, Umut Hakkı haykırsın, gelsin, konuşsun. Terörsüz Türkiye diye bir isim koydular. Bu bizi çok yaraladı, çok üzdü. İnan ki belki çocuğumuz şehit oldu ama haberini yeni aldığımızdan daha acı günler gördük, üzüntü oldu. Sen bu emri nereden veriyorsun? Kime çalışıyorsun? Buyur gel 55 bin kişinin katiline mecliste konuş diyemez. Hakkı yoktu bunun. Ama ne yazık ki Orkun Komutan da ona karşı çıkmış diye Orkun Komutan içeri atılıyor. Bahçeli halen sürünüyor, büzüle büzüle PKK terör örgütüne destek veriyor. Ne umut hakkı? Peki benim çocuğum bu kadar şehidin resimlerini çekin. Bunların umut hakkı yok mu? Çoğusu tek çocuğunu vermiş ya. Başka yok. Sen kendi başına onun bunun hoşuna gitsin diye laf ebeliği yapıyorsun, kusura bakma. Haddini bileceksin. Sen kimsin ki benim çocuğumun katilini affedesin? Sen benimle tabuta mı sarıldın? Sen bu ocaklar yandı, ciğerler yandı, analar yandı. Kaç tane annemizi bu yüzden kaybettik? Hangi gün kapımızı çaldın dedin ki bakayım bu analar ne yapıyor? Bu şehit analarını ne yapıyor?